Değerli izleyicilerimiz, işte bembeyaz şahane bir yorgan, öyle değil mi? Ama siz kalitesini duysanız çok daha şaşıracaksınız. 200 Türk Lirasıyla başlıyoruz. 75 şansımız var. Bu özel bir iç şeye sahip bir yorgan, iç malzemeye bir bambu mikrofiber yorgan sevgili izleyiciler. Yani rahat bir uyku, konforlu bir uyku gerçekleştirmek istiyorsanız, ya uyku değil sadece bir istirahat için bile böyle bir yorgan sizi rahatlıkla uyutacak ve üstelik üzerinde hani mikrofiber olduğu için bakteri tutmaz yapısı sayesinde, tozu tutmaz yapısı sayesinde üzerinde saatlerce sağlıklı bir şekilde yatabilirsiniz. Üzerine bir nevresim geçirmeniz yeterli. Mis gibi mışıl mışıl uyuyacaksınız. 101 Türk Lirasına şoklandı. Bedelsiz kargo. Bir tane alalım, bir tane de hediyesi var, bu da sürprizi. Tabii işin uzmanına bırakmak lazım konuyu. Onlarda da bu şekilde oraya bir tane bir şey koyuyorlar ya. <laughs> Kandırıyorsunuz beni. Bu herhalde ikinci yorgan, hediye yorgan değil mi? Tamam, güzel. İkinci yorganda böyle rulo şeklinde sıkacaksınız. %100 mikrofiber ve polyester, şu an hissedemiyorsunuz ama ben sizin yerinize hissediyorum. Yumuşaklığını fark edebiliyorum. Üzerine bir böyle güzel bir nevresim geçirdiğinizde güzel bir de yumuşak, nasıl bir yatakta yatmalıyım? Ortopedik mi, sert mi, yarı sert mi, işte nasıl olacak yorganım? Ama şu konuda doktorlar hemfikirdir. Mikrofiber doku kesinlikle olmazınız var. Burada yakından da gösterelim, zorlu kalitesinde. Şöyle isterseniz birlikte bakalım. Taç kristal zorlu kalitesinde, dış kumaşı %100 mikrofiber polyester, iç elyafı da air polyester dediğimiz havalı polyester. Burada tabii kullanım talimatları, tekstilin devi Türkiye'de üretilmiştir. Bazı ürünleri böyle hani deriz ki ay ithal olsun ama tekstil konusunda Türkiye bir dev artık sevgili izleyiciler. Biz bir tekstil devi olduğumuz için bizlerin kumaşlarını kullanıyorlar. Tabii stil gene onlara ait. Styling çalışmasını yapıyorlar, işte dikişlerini de kendileri, kendi terzileri yapıyorlar ama kumaşlar Türkiye'den, çünkü gerek İstanbul gerek Bursa biliyorsunuz tekstil devi, özellikle Bursa hani havluyla, yorganla, işte bu tür işte genelde hani bornoz, yünlü pamuklu kumaşlarda öncü böyle bir fabrika var, birkaç fabrika var hatta Bursa'da, İstanbul'da da keza öyle. O yüzden eğer bir ürün made in Turkey ise, bence özellikle bu tekstil ürünü ise tamamdır. Yani hiçbir tereddütünüz olmasın çünkü biz gerçekten altın harflerle dünya çapında tekstil adımızı yazdırmış ülkelerden bir tanesiyiz. Sadece tabii işçilik olarak mesela hani bizle çalışıyor olabilirler. Tabii moda devleri başka ayrıca. Ama bizim de tabii modacılarımız son zamanlarda ön planda. Mesela Çin malı olduğunu ya da Çin'de yapıldığını düşündüğümüzde hep genelde ay Çin malı mı? İşte oradaysa istemem bozulur, işte dayanıksızdır diye düşünüyoruz ama Çin'de işçilik ucuz olduğu için tabii İşte bazı bütün önemli markalar bazı işte ürünlerinde toplama işlemini ya da o işte işçilik kısımlarını Çin'de yaptırıyorlar. Yani bu ürünü aslında kötü olduğu anlamına gel dedim ya, bizim kanalda Shopping TV'de biz en kalitelilerini, bir de konuşabilsem şu dilimden, en kalitelileri. <laughs> Ben de dilsiz olduysam artık kim çarptıysa beni onu bir getirin, getirin buraya. En kalitelilerini gönderiyoruz. En güzel fiyata. İki tanesini 99 Türk Lirasına veriyoruz. Yani siz siz olun, kaçırmayın çünkü 30 şansımız var. Değerli seyirciler, 440 gibi kıl, saç kılı, tüy hiçbir şeyi tutmuyor, üzerine atıyor, barındırmıyor. Gayet hijyenik, rahat bir şekilde yatacaksınız. Çünkü üstünde tüy durmuyor. Neden gözüküyor? Gözükünce durmuyor. Erol Bey, Erol Bey Ankara'dan almışlar. Hayırlı uğurlu olsun sevgili izleyiciler. Tüm sahip olan herkese iyi günlerde kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Taç'tan geldi Kristal'in çok özel modeli. İkisi birlikte sizin de hiçbir yere ayrılmıyorsunuz, buradayız. Ne yok? Televizyonda ne varmış? İlk önce hangi kanalmış bakalım. Yani Sine 5'te bir film izleyelim. Açıldım bakalım. Ha? Evet, açıldım. Welcome, welcome, welcome. Only on Nanopads 7. Fiyata hiç açmadık bunu biz, bakalım. Gireceğiz. Bakalım şimdi açıldı mı? Yavaş yavaş açılacak ürünümüz ve bizler de inceleyeceğiz. Açıldı değil mi? Evet, açılmış. Lay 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 lay. Büyüklüğünde tablet PC'ye sahip olabilirsiniz. Hiç de uzak değil. Al yazıp boşluk bırakıp 123 600 aradığım cep telefonu bu diyorsunuz ve cep telefonunuza sahip olabiliyorsunuz. Yok, ben kırmızıyı alacağım. Kırmızımı istiyorum. <coughs> Boğazıma bakalım. Ha, bunu tamam. Şunun siyahım var. Meizu cep telefonlarının gene şahı karşınızda olacak az sonra. Merhaba, merhaba, merhaba. Meizu M9 dokunmatik ekran tek sim kartı.